Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Annemle beraber özel sipariş ettiğimiz pastayı almaya gittik ama benim pasta nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Eve gidince öğreneceğim. Çok merak ediyorum. Ve bu benim yaptığım ilk seslendirme videom, o yüzden ne kadar iyi oldu açıkçası hiçbir fikrim yok. Şu an köye girdik ve eve gidiyoruz. Eve geldik ve sonunda pastamı gördüm. Çok güzel olmuş bu arada. Bahçedeki ağaca böyle ışıklandırmalardan taktık. Ve ağacın önüne küçük bir masa kurduk. Videomu beğendiyseniz acaba bana abone olarak destek olabilir misiniz? Bu da bizim küçük misafirimiz. Ve masamın üstüne çıktı ayrıca. Ve biz iki tane masa kurduk. Bu da benim harfli balonum ama düşündüğümden daha küçük çıktı. Daha büyük bekliyordum. Bu arada biz bu bahçemizdeki kedileri besliyoruz. Aç kalmıyorlar yani, merak etmeyin. Bu arkadaş ekstra korkak. Daha tam bize alışamadı. Başka baktığımız kediler de var. Onların hepsi ele geliyor. Sadece bunlar gelmiyor, küçükler. Sonunda herkes geldi ve doğum günüm başlıyor. Burada annem bana doğum günü pastamı getiriyor. Ama mumlar <laughs> söndüğü için üfleyemiyorum. O yüzden tekrar yakacaklar birazdan. Doğum günümüzde kendi aile aramızda kutladık bu arada ve yirmi küsur kişi geldi. Hep birlikte olduk. Burada üflüyorum ve bir tane dilek tuttum ama kimseye söyleyemem. Yoksa gerçekleşmez. Sonunda on dokuz yaşıma girdim. Pastamı kestim ama videosunu koymayı unuttum. Bu da benim tabağım. Doğum günümü ışıklar daha güzel gözüksün diye akşam saati yaptık.
Annemin oradaydı.
O yüzden şu an hava karardı. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz abone olup bir like atarsanız çok mutlu olurum. Ve bye.